Herkese merhabalar. Bugün size kapakların iç tarafını örmeyi göstereceğim. Şu şekilde öreceğiz. Bunun için önceden sepetimin kapağından bir miktar ördüm. İç kısmı örmek için şöyle tam bitirmeden 2-3 sıra içten çubuk ekleyeceğim. Düz tarafından değil, kapağın arka tarafını çeviriyorum ve arka tarafından ekliyorum. Çünkü iç tarafa gelecek. Şöyle hepsini tek tek ekleyeceğim. Hepsini ekledikten sonra tekrar devam edelim. Evet, bütün çubukları ekledim. Şimdi yeni eklediğim çubukları şöyle kaldıracağım. İçe doğru. Hepsini ortada topladıktan sonra tekrar ön yüzünü çevireceğim. Ve bu şekilde şöyle iki sıra benim sepetime göre, ölçüme göre iki sıra daha öreceğim. Siz de kendi sepetinize göre ayarlayabilirsiniz.
Evet, örme işini bitirdim. Ben 3 sıra ördüm sepetimin ölçüsüne göre. Zaten yaklaşık 2 veya 3 sıra örülmesi gerekiyor. Çok da içeride kalmamalı. Şimdi şu şekilde kaldırdığım çubuklardan örmeye başlıyorum. Birleştirdiğim 2 tane çubuğu normal örgü yapacağım. Bu şekilde kapaklara bölüm örerseniz kapaklarda kayma olmuyor. Bu şekilde 3 sıra öreceğim. Daha kısa yapmak isterseniz siz 2 sıra da yapabilirsiniz. Ama daha uzunu hoş durmaz. Tabi sepetinizin kapağı büyükse daha uzun da olabilir. Onu artık göz kararı siz kendiniz ayarlayacaksınız görüntü olarak.
3 sıra ördüm. Şimdi kapatma işlemini yapacağım. Bunları düz kapatma yapacağım. Yani şu şekilde direkt bir çubuğu katlayıp bir sonrakinin dibine batacağım. Ben bu aşamada tutkal sürmüyorum. Zaten oldukça sıkı oluyor ve vernikleyince de çıkması mümkün olmuyor. Evet, şu şekilde katlıyorum. Evet, kapağımızın iç tarafını bitirdik. Şimdi şu örgü çubuklarımızı da gizleyip normal ikili kapamayla kapağımı bitireceğim. Evet, örgü çubuklarımı da gizledikten sonra şimdi ikili kapamayla kapatacağım.
Şu şekilde ikili kapamayla kapattım. 3 sıra içeri doğru örgümüzü yaptık. Kulbumuzu taktığımızda da kapağımız bitmiş olacak. Herkese kolay gelsin.